Evet gençler, yorumlarda hocam AYT'den de soru atın diye yazanlar oldu. O yüzden düşünerek şöyle karar verdim. AYT'den aynı konudan bir kolay bir zor soru soracağım. Bunu 12. sınıf olan ve 11'i iyi çözmüş olan öğrenciler için ya da mezun olan öğrenciler için geçerli. Peki başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle AYT'den bir kolay soru hazırladım. Atomun kuantum modelinden. Şimdi yanda verilen kuantum sayılarından hangileri mümkündür, olasıdır? Şimdi 3D L eşittir 2, ML eksi 1, 3P 1 eksi 1, 4S 0 eksi 1. Biliyorsun ki L 0, 1, 2. S, P, D 3 olunca da F. Tamam. Hepsi ML'de eksi L'den artı L'ye kadar değer alıyor. 3D L eşittir 2 doğru. ML'si ne yapar? Eksi 2'den artı 2'ye kadar olacağı için eksi 1'i kapsar, doğru. 3P L'si 1 doğru. ML'si eksi 1'den artı 1'e kadar olacağı için bu da doğru. 4S en çok 4S'de hata yapılır. 4S L0 doğru. ML'si bunu yazmak istiyorum. Eksi 0 artı 0 olamayacağı için yalnızca 0. O yüzden bu doğru değil. Doğru cevabım 1 ve 2 olmalı. Şimdi atomun kuantum modeli ve periyodik cetveli kapsayan kısmından bir tane de zor soru sordum. Şimdi burada yarıçaplar var. Şuradaki R1 80 pikometre. Şu R2 iki tane molekül arasındaki uzunluk 200 pikometre. Y2 molekülünde hangileri doğrudur diye sormuşum. R1 böyle bir şey olduğuna göre zaten kovalent yarıçap olmalı ve şu uzunluk, aradaki uzunluk yarıçap olduğu için 80 pikometredir, doğru. R2'nin yarısı yani 200'ün yarısı 100 pikometre Van der Waals yarıçapıdır. Evet, bu da doğru. R2'yi 2'ye böldüm, yani 100 pikometre R1'den daha büyüktür. Yani 80'den daha büyüktür diye sormuşum. Bu da doğru. Eğer unuttuysan şöyleydi. 1, 2 molekül düşün. Şöyle. Şu uzunluk R1 yani kovalent yarıçap ama diğer bir molekül arasındaki bağlantı olan yerde şu uzunluk ise çap ama Van der Waals yarıçapıydı. Başarılar diliyorum.